İşte Haaretz gazetesi bu oluşturmuş <coughs> olduğu sosyal medya üzerindeki bilgiler ile ilgili birçok hususu sahaya sürmeye başladı. Şimdi bunlarla ilgili şunu söyleyebiliriz. Ne biliyor ki? Dünyadaki altıdan büyük, altı tane büyük istihbarat teşkilatı ile içli dışlı çalışıyor. Bu Team George dedikleri ekip. Aynı zamanda Cambridge Analytica ile de içli dışlılar, istihbarat teşkilatları var. Ve şimdi rivayet odur ki bir sosyal medya ekibi Türkiye'deki seçimlere tıpkı Obama'nın seçimlerinde olduğu gibi, tıpkı İngiltere'nin Brexit'inde olduğu gibi, tıpkı İspanya'daki referandum süreçlerinde olduğu gibi, hepsi vakadır bunların. Tıpkı Fas'taki e, ayrılıkçı hareketlerin kullanmış olduğu yöntemlere yönelik olarak koyulmuş uygulamalarda olduğu gibi tekrardan devreye girmeye çalışıyor. Bugünlerde çokça sıkça duyuyoruz. Birçok kişi ya ben kendi zaman akışımda Twitter'da örneğin ne takip ettiğim ne de takip edildiğim birisinin sosyal medya mesajlarını görmeye başladım. Şimdi seçim satımı haline girildiğinde bunu çok daha yoğun bir şekilde görmeye başlayacağız. Milyonlarca sosyal medya paylaşımıyla bu ülkede istenilen noktaya evrilmesi sağlanmaya çalışılacak. Çünkü neden? Sizin nefretlerinizi yönetecekler, sizin özgüveninizi yönetecekler, sizin sevinçlerinizi yönetecekler, sizin sevinçlerinizi, etrafınızdaki insanları, alışveriş tercihlerinizi hepsini siyasi bir tercihe doğru giderken yönetecekler. Mesela ben Antmen isimli Mersin milletvekilinin Sayın Cumhurbaşkanı'nın depremde İskenderun'un altı tane mahallesinde, Meydan Mahallesi dahil olmak üzere neden öldükleriyle ilgili bir belge yayınladı. Ne dedi belgede? Bak altı tane mahalleyi afet riskli bölge olmaktan çıkartmışsın dedi. Aa bakıyorsun hakikaten da bilgi doğru. Yani Cumhurbaşkanı bir karar almış ve bu kararla da altı tane mahalleyi riskli bölge olmaktan çıkartmış. Buraya kadar doğru.
O belge, o belge görülür görülmez altına üşüştüler.
Tabii.
Bak daha henüz ikinci aşamaya geçmedim.
Tabii. Tabii.
O belge görülür görülmez altına üşüştüler. İşte bu insanların katili sensin Erdoğan. Senin yüzünden öldü. Sen bu kararı vermeseydin falan. Halbuki olayın onunla alakası yok.
Tabii. Sonra ortaya çıkarttık.
İki, Hatay'da e, baraj patladı.
Tabii.
Attılar ortaya.
Tabii.
E, başka sürekli mesela e, yardım gitmiyor. Birini buldular. Dediler ki ona sen sadece şunu söyleyeceksin.
Tabii.
Yardım gitmiyor. Bir kişi ve bu kişi depremzede bile değil bazen.
Tabii. Hmm.
Bu kişinin konuyla hiç alakası yok. Ta gelmiş bilmem nereden. İki, sürekli şunu gördük. Sayın Cumhurbaşkanım diye Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına gelen aynı kadını gördük değil mi?
Hmm.
Sayın Cumhurbaşkanım. Onun hikayesi şu. Sen geleceksin Kılıçdaroğlu'nun yanına Sayın Cumhurbaşkanım diyeceksin. Ha?
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı değil ama bir bir algı pişiriyor. Başka e, şuradan anlayın. Ya bu bu Z kuşağı aslında çok zeki. Şu, şunu şunu fark etmesi lazım. Manipüle ediliyor. Çok enteresan evet. bir şekilde. Bir isim deprem bölgesinde birisi çıkıyor. Ee, çirkin ifadelerle işte diyelim ki Erdoğan'a saldırıyor. Hiçbir şey gelmiyor. Biz burada perişanız falan diyor misal. Kim olduğunu bilmiyoruz. O bir kişi Türkiye'nin gündeminde birinci sırada. Birinci sırada. Ve ona bakanlar, onu izleyenler, o ne yürüdüğü belli olmayan bir etki ajanı da olabilir. Deprem örneği herhangi bir şeyden. Sanki e, her şey her yer öyleymiş gibi. Bugün Halk T V'nin muhabiri Malatya'da çadır kente giriyor. Ee, onun keşke videosunu ben bugün gündüz yayınladım. Ee, hadi bakalım da keşke e, buraya da getirseydik onu. Mikrofonu uzatıyor bir çocuğa. Diyor ki ne durumdasın? Şunu umuyor. Çocuk ağlasın, çocuk şikayet etsin, çocuk kötülesin, bir şey söylesin. Ama çocuk bilerek. Çünkü bunları yaparsa bir imaj olarak ortaya çıkacak. Çocuk diyor ki Allah razı olsun diyor, her türlü yardım geliyor diyor. Bol bol geliyor diyor. Şimdi o olmadı. E, Halk T V'nin muhabiri ikinci soruyu soruyor. Diyor ki e, üşümüyor musun sen diyor. Çocuk cevap veriyor. Hayır üşümüyorum diyor. Her türlü yardım geliyor diyor. E, her şeyimiz var falan diyor. Olmadı. Tamam diyor, arkasını dönmeden arazi oluyor oradan. Halbuki biz şunu anlıyoruz ki orada o röportajda yapılmak istenen, amaçlanan şey e, aleyhte cümleler e, kuran e, bir çocuk bulmak ve onu manipüle ediyor orada. Ama çocuk hiç beklemediği cevaplar veriyor. Yani normalde e, asla o cevapları vermez olarak düşünüyor. Ama şunu sormuyor. Tamam her şey geliyor, bütün yardımlar geliyor. Özel bir isteğin var mı diye. Çocuk o. Belki bir oyun konsolu isteyecek, belki bir oyuncak isteyecek, değil mi? Yani bu soruyu sorsana. Yok, evet. Sormuyor.
Şimdi bunlarla ilgili çok örnek var. Hı hı. Mesela bir örnek daha vereyim. Bir belgeyi aldı Kemal Bey. Dedi ki bakın dedi şu tarihteki dedi ihale rakamları afaki söylüyorum. dört buçuk milyar Türk lirası. İhale iptal ediliyor. Bir yıl sonra ihale tekrardan yapılıyor. Fakat bilin bakalım ne oluyor? Cumhurbaşkanı'nın iptal etmiş olduğu ihale tekrar yapılıyor ki Cumhurbaşkanı asla ihale yapmaz. O zaman da açıklandı.
Yapmaz. Altında imzası olmaz.
O altında imzası yok. Bir buçuk yıl sonra dört buçuk milyarlık ihale işte yedi milyara çıkıyor. Ya da işte on milyara çıkıyor. Rakamları afaki söylüyorum.
Ama bir buçuk yıl önce o ihale neyi kapsıyordu? Üç yıl sonra neyi kapsıyor onu tabii.
Aa, onu söylemiyor. Doğru yani adamın söylediği. Dezenformasyon dedikleri bu. Sonra çıktı Ulaştırma Bakanı dedi ki bir dakika dedi ya. dört buçuk milyar lirayla yedi milyar dolar rakamları tekrar tekrar söylüyorum afaki.
Evet.
Aradaki fark dedi Bursa'ya kadar yüksek hızlı tren hattı ilk ihalede verilmişti. Eskişehir-Bursa arası. Daha sonraki ihaleye Bandırma hattı da ilave edildi. yüz üç kilometrelik ihale içeriğine bakarsanız görürsünüz. Şimdi bu konular son derece kritik. Yani biri bir şeyi ortaya bir atıyor ve mesela diyor ki alkol resmi olan kıyafet kolileri AFAD tarafından alınmadı.
Yalan.
Bak bunu bunu Fox T V'nin genel yayın yönetmeni canlı yayında kendi kanalında söylüyor.
Fox T V'de söylüyor.
Diyor ki etraftaki arkadaşları, yok ama o yalanlandı diyenden de Allah razı olsun. Çünkü bizim amacımız doğru habercilik.
Tabii canım.
Eyvallah. Tamam mı? Verdiği cevap tüylerimizi diken diken etmesi lazım.
Olsun diyor.
Sosyal medyada diyor baya baya dolaştı. Şimdi sen
Yok öyle demiyor. Tamam yalan mı diyorsun? Yapmazlar mı sanki diyor.
ha, onu sonra söylüyor.
Ha.
Ben satır satır inceledim onu. Diyor ki vallahi diyor bilmiyorum diyor, sosyal medyada diyor baya baya dolaştı. Zihniyet bu zihniyet diyor. Şimdi sevgili Turgay Güler, ben medya camiasına sonradan dahil olmuş bir adamım. Sen yılların habercisisin. Sosyal medya gibi her türlü çöpün bulunduğu bir yerde Ülke T V gibi bir kanala bir haber yapacağın zaman beş yerden teyit edip en azından ya bunun aslı astarı var mı? Gerçek mi değil mi? Sorgulamaz mısın? Yani sor.
Şöyle bir örnek vereyim. Ee, şurada iki bin altıdan bu yana program yapıyorum. Bir tekzip yemedim.
İşte onu söylüyorum.
Bir ya o yalanmış mı olmadı. Ee, bir tek görüntü, bir tek görüntü vardı. O görüntüde kişi terörist cenazesine katılıyor. Terörist cenazesine değil de başka bir cenazede ama yine P K K bayraklarının olduğu bir cenazeye ait görüntüyü burada arkadaşımız yanlışlıkla ekrana getiriyor ama e, sonradan hayır, mahkemeye dava ettiğinde itiraz bile etmedik.
Onu da söylüyorsun, özür diliyorsun. Ya. Şimdi mesela sahte dokümanlar üretiyorlar ki bu sahte dokümanlara işte örnekler veriyorum. Birçok Manadası mesela. Sahte doküman yüz yirmi sekiz milyar dolar üzerinden bir sahte doküman çıkarttılar. elli bin liranın üzerinde tazminat ödemeye mahkum edildi. Bu ülkenin olmuyor ama
Bir şey olmuyor. Çünkü çünkü diyor ki elli bin lira ödeyerek e, ki yani e, bir milyar e, harcayarak e, yapamayacağım bir kirletmeyi bir yalan ve bu yalan karşılığında ödediğim elli bin lirayla çok rahat yapıyorum diyor.
kirletiyor. Tabii. Tabii.
Propaganda yöntemi.
Bununla ilgili olarak ahlaki norm tanımadıkları için Türkiye'de sıkça kullanılan hususlardan bir tanesi bir bakanlık yetkilisi, bir resmi görevlinin bilgilerine göre. Bunlar biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat tarzı operasyon gazeteciliğinin en güzel numuneleridir. Yani işte birisi diyor ki genç subaylar rahatsız. Cumhuriyet Gazetesi'nde manşet Mustafa Balbay'ın haberiydi.
Yani hafızam beni yanıltmıyorsa. Genç subaylar manşetini hatırlıyorum ama ben. Kime göre? Genelkurmay'daki bir resmi yetkilinin vermiş olduğu beyana göre. Şimdi bunlara baktığımızda bunun gibi birçok kirli network seçim satımı haline girdiğimiz bu dönem içerisinde devreye sokuldu ve hızlı bir şekilde bu akıtılıyor. Sosyal medya büyük bir çöplüğe, büyük bir şeye dönüştü. Buyur.